Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ice Scream'in dördüncü bölümü nasıl bitirilir onu göstereceğim. Şuraya başlayalım. Şunda başlayalım direkt. Arkadaşlar size hızlı göstereceğim için hayalette gösteriyorum. Pardon internet. Fabrikaya geliyor. Geliyorlar. En son bölümde bilirsiniz atlayamıyorlardı. Kalıyorlardı. Sadece o çocuk kalıyordu. Fabrikasına geldiler şimdi.
Caught all the kids, chubby kids, look at them in their cage.
Çocuğu getirdi. Tabii.
I caught all the kids, the fat stupid kids. Now some ice cream will be made. <laughs> Oh,
Arkadaşlar bu çocuklar dondurma yapıyor.
gonna squeeze the chubby flubby one.
Jake, it's you?
Gonna squeeze the kids today. We're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Hepiniz dondurma olacaksınız diyor.
Well, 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 kids, you're all reunited again. <laughs> I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. <laughs> But don't get too comfortable. No, no, no. Now that you're all beautiful and plump and chubby, slip you into my special room and I'll squeeze you to the last drop.
Hepiniz şişman olacaksınız diyor.
<laughs>
Biz başlayalım hemen. Burayı bilmiyorum. İlk benim bildiğim şunu alıyoruz. Yes. Açtık arkadaşlar burayı. Ben zaten hayal... Mirot. Sizi kurtaracağım, tamam mı?
Şu venti açalım. İlk direkt şuradan Boris'i görecek galiba. Aynen arkadaşlar, Boris'i gördü. Bunu arkadaşlar galiba şuraya kıracağız. Öyle geçiyoruz. Ben de bilmiyorum çünkü. Bir şey izlemedim. Nerede? Heh. Tornavidayı bulduk arkadaşlar hızlıca. Tornavida önemli. Hemen yok, buradan mı gidiyorduk? Aynen. Dondurma falan bulabilirsek buralarda güzel olacak. Düş aşağı. Çık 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 çık. Ya bak. Çok sinir oldum. Dur şurayı açalım hemen. Açtık arkadaşlar. Hemen şurayı da hızlıca açalım. Şimdi işimiz kalmadı. Asfaltta bırakmasak da olur. Hadi şöyle havalandırma falan. Burası da aynı. Burası da aynı.
Oh, what an elusive boy.
Ne diyor anlamadım. Ben arkamdan gelse de gelmese ne olur ki? Beni göremiyor. Hemen şuralarda sayı aramamız lazım önemli bir şeylerden. Buradan düşecek. Yok. Dondurmanın bir tanesini buldum arkadaşlar. Hemen. Bu dondurmalar önemli çünkü. Hızlı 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 şu kapı açılıyor mu? Şurada sayı var mı? Yok. 4. Arkadaşlar bak şu 4. 4 tam tuttuk 4. Aa şurada da gördüm bir tane. 4 buralarda var mı böyle arkasında falan?
O sayılar da önemli olduğu için. O şunu almamız, ID kart çok iyi olur alsak. Şunu hemen şuraya koyalım. Şimdi önemli bir şey. ID kartını aldık, haberi yok. Hemen buraya geliyor. Nereye koyacağız bunu, buraya? Bir tane daha görmüştük orada. Şuradaydı galiba. Aynen. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da bulursak şeker alacağız. Şeker yani yukarı deldiğimizde oradaki halıyı yapıştırmak için şu ID kartı alalım hemen. Sadece bir sayı var aklımızda, 4. İnşallah daha çok buluruz. 4'ü buradan bulmuştuk. Bu ne lan böyle? Ben 4. Hiçbir sayı yok başka. 4 1 bak. 4 1 4 1 belki buralarda da vardır. 4 1 başka var mı? 4 1 arkadaşlar şu an. Meister Logical bunu. Şöyle. Bu önemli çünkü. Şuradan hemen ID kartı bulabileceğimiz yer var mı? Oradan geçeyim. 4 1 miydi? Ne? Hem buraya açmış olduk, iyi. Bak buraya yazacağız. Oradan silah alacağız. Şuraya okut bakayım. Olacak. Olmadı, şuraya okut. Burası da olmadı arkadaşlar. Biz buraya az önce geçtik değil mi? 4 1 4 1 aynen.
O yer nerede şu an, kaybettim. Aynen buraya gidelim. Açtık arkadaşlar, burada kalıyor. Yukarı götürmemiz lazım. Bu halı çok önemli. Dur şunu bir yukarı bırakayım. Şurada. Hem önemli olan bir şey daha var. Buradan geç geç. Hızlı geç, hızlı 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 hızlı. Tamam. Rod burada arabasıyla uğraşıyor. <clears throat> Tamam, o uğraşsın. Bizim işimiz çok var daha. Çekil önümden ya. Bu arada bir şey bulamayız büyük ihtimal. Aa, bunu da buldum. Tamam. YouTuber memi. Hemen yazayım. Hüseyin Ege Karakaya. Error mu? Ne error? O zaman Enes Batur yapayım. Enes Batur. Error neydi? Tamam arkadaşlar, şu an ben şunu bırakmam lazım. Bu çünkü önemli. Biz hemen bütün dondurmaları bulduk, çok iyi. Ben bunları dert ediyordum, tamam. Bir de sayıları bulmak işte. Tamam. Geç oradan. Bir sayı yok değil mi buralarda? 41 şu an. Bulduğumuz sayılar 41. Bak biri burada bulmuş. Yeni rotlar. Nerede bunu koyacağımız yer ya? Bu galiba biraz. Biz döndük dolaştık aynı yere geldik. 41. Nasıl yer burası hiç anlamadım. Kocaman. Şuradan mı geçeceğiz?
Bu yine kalmış bir yarı yolda. Tamam. Ver gelsin şeker. Şeker burada kalsın. İlk biz yukarı bir çıkmamız lazım. O sandalyeyi alıp şey yani arkadaşlar delmemiz lazım o geçidi. Oraya da galiba sert bir şey. Onu birazdan düşünürüz. Şimdi düşünmeyelim. Büyük ihtimal galiba o. Hatırladığım üzere galiba o. Şey yangın tüpüyle de. Rod burada. Aa, doğru. Ben şu levyeyi alacağım. Arkadaşlar buradan levyeyi alacağız. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Bak arkadaşlar buradaki yeri hemen hemen açalım. Buradaki yeri açıyoruz. Buradaki yerden bu sandalye bizim çok önemli. Çok önemli bir şey. Hayret, Rod gelmedi. Nasıl gelmedi? O işleriyle uğraşıyor. Biz de işleriyle uğraşıp hemen gidelim. Arkadaşlar hemen gideceğimiz yere gidelim. Şuradan geç. Hızlı hızlı. Çok karıştırıyorum. Burası ne böyle ya? Burası mı? Yangın tüpü nerede? Bir de onu bulacağız da. Burayı neyle kıracağız? Yangın tüpü yok, bir şey yok. Nereye? Çekil. Lütfen çekil. Şu an 41 başka sayı mı yok ya? Sayıları bulmak zor işte.
41 41. Başka sayı var mı? Buralarda yazmıyor değil mi? Arkadaşlar bu odalar daha açılmadı nedense. Ben şu odayı arıyorum ya. Aha buldum. İnşallah yakındır kıracağımız yer. Çekil. Ya bak bunlar yolumu çok şey yapıyor. 30 saniye iyi. Ya yine yok, yine yok. Ha geldik arkadaşlar sonunda. Buraya bakacağız. Bak buradan yangın tüpüyle. Yangın tüpü şuraya deleceğiz. Hemen getireyim yangın tüpünü. Nereden gelmiştim ben? Bak buradan gelmiştim. Buradan geldim. Yangın tüpü nerede? Şimdi yangın tüpünü arayacağız. Yangın tüpü neredesin? Ya az önce buldum. Nerede o ya? Buralar hep kilitli. Burası da kilitli. Burada bir yerde yangın tüpü. Hemen hızlı gidelim. Buraya girmiyoruz. Çık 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 çık. Yok. Birilerden. Arkadaşlar gittim geldim her yere. Sonunda buldum burayı. Hemen tavana geldim. Bu burada dursun. Bizim şimdi şekerin yanına gitmemiz lazım. Şeker, şeker, şeker. Az kaldı işimiz. Bir de sayıları bulabilsek.
Şeker nerede? 41 7 4 417. Şuralara bakayım. Buralara hiç bakmadım. Şurayı açayım. Hemen bakayım ne olur ne olmaz. Oha, Roz'dan gitti. Şu an 417. Şeker alalım. Şuralarda falan 400 4000 4070 sayalım. 4070. Hemen şuradan gir. 4170 mi? 70 41. O zaman 07 14. Bunu da deneyelim. 07 14 oluyor mu? 47 10. 47 10 olur mu? Arkadaşlar kaç kere denedim yine olmadı, kafamı takmayacağım şimdi. Çıkayım şuradan. Bye. Arkadaşlar bir silah bulmamız lazım. Başka bir işimiz kalmadı. Şu halıya da ortaya serdim mi?
Ben bile düşerim buradan. Boris. Ben geçemem. Ben geri gidiyorum. Bu tamam. Bu iş tamam. 17.04 deneyeyim. Arkadaşlar bunun kolay yolu yok mu hiç ya? 04.17. 04.17. Bu da olmayacak. 40.71. Hep arkadaşlar bunları deniyorum ya. Kafayı yemiş bu. İşlemeden
I can't put you in my ice cream.
71.40 bir de ters deneyelim. Git artık, gelme. Ya bu kadar zor olabilir mi? Arkadaşlar burası kaç kere denedim. Açılmıyor. Arkadaşlar siz buradaki silahı alıp hemen gidelim, hemen hemen hemen. Biriyle o silahı alıp arkadaşlar Boris'in kafasına sıktığımızda arkadaşlar Boris bize doğru koşup geliyor. O sırada buraya düşünce arkadaşlar buraya giriyoruz. Oradaki children'e bastığımızda çocukların kilidi açılıyor. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar.